Herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku sizlerle <laughs> e, kendi yaptığım oyunu e, Yarat ve Yok Et oyununu oynayacağım. Bu oyunu ben kendim yaptım Roblox'ta. E, böyle bina, en çok bina yakan, ay en çok bina yıkan kazanıyor oyunu. E, bunun Kerem'le bir bölümü gelebilir. Siz de benle e, oynamak istiyorsanız arkadaş olarak beni ekleyebilirsiniz. Atan herkesi kabul ediyorum. Adım R Z Utku beş. Ee, bakın burada gözüküyor zaten şu usernamenin yanında. Ha ha başladı. Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun? Al bakayım. Puh, Osmanlı tokadı. Allah olmadı. Bu sağlam. Ya Allah. Osmanlı tokadı attım. Buna da bir Osmanlı tokadı. Ben Recep İvedik'im. Allahu Ekber. Ya Allah olmadı. Ya Allah oldu. Al bakayım. Kazandık. Haydi bakayım. Ha. Anla. Aa, zıplama tuşu takılı kaldı şu an. Ben basmıyorum arkadaşlar. Cidden ben basmıyorum şu an. Hayır. Zıplayarak mı yapacağız? <laughs> Zıplayarak Osmanlı tokadı atmak. İlk defa gören varsa şaşırmadı. Şu Spiderman, Allah. Al. E, olmadı. Ya şu zıplamasa ya. Niye zıplıyor ya? Ya ben reset çekeceğim. Yeter. Arkadaşlar nasıl öyle oldu anlayamadım. Arkadaşlar ee, bir Roblox'ta oyunlarımı oynamayı, bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bir de like tuşuna basarsanız sevinirim. Ee, like tuşuna basmayanlar var. Ee, basarsa sevinirim. Bir de videolarıma dislike atan var. Onu bulacağım. Ben de onun videolarına dislike atacağım. Al bakayım. Osmanlı tokadı şu. Ay olmadı. Dıkşın. Bura aa, yine şey oldu. Ee, bu birazcık size sıkıcı gelebilir. Çünkü e, şey e, çünkü kendim oynuyorum. Oyunda gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Ama ben size gösterme amaçlı e, oynayayım dedim kendi oyunumu. Daha bugün yaptım. Hadi bakayım. Al, al sana. Osmanlı tokadı. Puh, Şimdi eline tükürecek bak karakterim. <laughs> Al bakayım. Yendik. Zaten her zaman yeniyoruz. O binalara gitmek istiyorum. Giremiyor muyum? Ben dev miyim? Sanırım ee, kendimi dev yapmışım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Osmanlı tokadı. Allah. Gel bakayım sen kime artistlik yapmışsın? Arkadaşıma artistlik yapmışsın sen he? Al bakayım sana artistlik. Oho. Yalnız tokat sesi çıktı. Arkadaşlar bu tanıtım videosu olduğu için burada da videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolar için like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.